O bir akıl almaz. İşte Cem Yılmaz.
O yıllarda bir talk show adabı vardı. Şova eli boş gidilmezdi.
Sağ olun.
Hoş bulduk Beyaz, sana sevgiyi anlatan, sevgiyi sembolize eden bu hediyeleri vermek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu şeyi temsil ediyor. Bizim evde kablolu televizyonu geçişimizin 4. yıl dönümü.
Ne kadar güzel.
Babam bunu göndermemi istedi. Nice yayınlara, nice.
Çok teşekkür ederim. Biz de
Çok sevgi. Dur bir rahatlayayım ya.
rahatla abi.
Çok güzel de kitle var sağ olsunlar.
Yo, iyi getirdik. Bu sene iyi kitle yaptı.
<laughs> Ulan bu lafı çok komik.
Güzel oldu.
Çok çok lezzetli hikayeler var. Aslında anlatmak ister gönül ama.
Senin şeyi biliyorum ben de, bir tanesi tuvalete gitmiş amcanın teki, gelirken yolda alıp getirmişsin.
Yaşlı. Gelmemiş amca, dedi ki amca gelecek. Yaşlı dedi, yazık. Nerede? Baktım hakikaten yaşlı amca geliyor ama nasıl geliyor? Nasıl böyle geliyor? Oy oy oy. Yani <laughs> keşke imkan olsa da salon amcaya gelse falan gibi bir durum var. Böyle ay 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 dedi. Baktım yaşlı adam 1500 kişilik falan salon. Dedim kalkın amca geliyor. Kalk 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 dedim. Hoş geldin amca dedim ama elini aldım öptüm. Dedim bu amca 2 gün evvel ölmüş. Neticede
Abi senin bir tavrın var böyle, ulan artık sempatik olmak istemiyorum, yakışıklı olmak istiyorum falan, değil mi?
aa, yok lan hiç öyle bir şey yok.
Ha yok yok, var var.
Ya insan elindeki malzemeyi bilmez mi oğlum yani? <laughs> Yani ama yakın zamandır böyle makyaj yapıp katıldığım tek don giydiğim prodüksiyon bu şu yakın zamanda. <laughs> Birkaç haftadır hep böyle enteresan fotoğraflar çektiriyorum. Bundan çok eğleniyorum yani. Ne var ki bunda? Ve hoşuma gitti o fotoğraflar. Yani ben mesela hep böyle grafik çizgi falan olarak bakıyorum. Yani bakıyorum o adam hoşuma gidiyor benim.
Nerede çıktı fotoğraflar?
Bu bıyık bu sakal. Baba ne yapacağım? Boş ver hiç. <laughs>
Önemli abi. Benim de çıktı da onun için.
Ha çıplak mı?
Evet.
Ya çıplak benim çıktı bir kadar. <laughs> Artık oradan bakar yarıştırırsınız böyle baba hangisi güzeldir diye. Ama unutmayın ki önemli olan işlevi. Yani gerçekten. <laughs> Yani işte dediğim şu.
O zaman senin cep kitapçığında falan çıktı küçük.
Hangisi? <laughs> Hadi be.
Peki dışarıda ya bir saniye bir şey soracağım.
Kardeşim cepte çıktı ama o böyle ortadan açılıyor böyle. <laughs> Ay kırdık lan.
Vallahi kırıldı ha, bir şey söyleyeyim.
Neyse. Güzel ama böyle. Hakikaten kafayı sıyırmıştım.
Telefon var, boş ver.
Harbi.
Alo. Tamam buyurun Cem Bey'e sorunuzu sorun.
Ben ikinize birden soru sormak istiyorum açıkçası.
Sorun efendim.
<laughs> Bir tur daha atın lütfen.
Soramıyorsun değil mi? Soramıyorsun bak.
Öyle.
<laughs> Şey ki. Bak kafa başka yerde ya. Soramıyorsunuz. Sizin kafanız başka yerde olduğu için dikkatiniz dağılıyor. Bakın.
Ra ra sonra. <laughs> Dur bir dakika, dur. Bu çok önemlidir ha. Bak bu alkışa anlat.
Kimse tereddüt içinde.
Böyle bir alkış şekli var baba. Ona şey deniyor. Ölü Ozanlar Derneği alkışı. <laughs> İdealist öğretmen okuldan gider ya. Arkasından böyle yaparlar ya mesela. Ama her zaman başarılı olmaz ya böyle bak.
<laughs> Ayağa kalkar.